Evet, çok ciddi bir mesele var arkadaşlar. Normalde bu konu hakkında daha video çekmeyi planlamıyordum. Abi kız geçtiğimiz günlerde bir tane gönderi paylaşmış, storyler atmış ve ben görünce tüylerim diken diken oldu. Yani kız kaç gün öncesinde girişiminde bulunmuş. Yani bu olayların ya en başını zaten biliyorsunuzdur. Yeniden o iğrenç olayları konuşmak istemiyorum arkadaşlar. Bu insanlar şu anda neredeler? Ne yapıyorlar? Bu olayda yeni bir gelişme var mı? Bu konu hakkında biraz konuşalım ve gerçekten de bu konuyla alakalı çok mesaj aldım. Ben yani bugün aslında six nine ile alakalı bir belgesel videosu yapmayı düşünüyordum. Hani kaç gündür bunun araştırmasındaydım ama hani kıza da yazdım. Hani kardeşim yardıma ihtiyacın var mı diye. Çünkü ben bu olayı böyle arka planda elimden geldiğince hani yardımcı olmayı düşünüyordum ama kız dedi ki abi hani bu konuyu, bu olayı daha fazla insana gösterme şansın olursa hani mutlu olurum deyince abi ben de hani bir haberci olarak benim görevim bunu sizlere paylaşmak arkadaşlar. Çünkü ben bir şey paylaştığımda siz olayı görüyorsunuz. Daha fazla insan bundan haberdar oluyor ve bu konuda benim bu en büyük görevim aslında. Bu arkadaşlar altı ay uzaklaştırma ve koruma kararı almışlar. İstanbul dışında bir şehirdeler. Aldığım bilgileri sizlere söylüyorum ve bu videoda söyleyeceklerim tamamen iddia üzerinedir. yüzde yüz olmuştur diye bir algı, bir hedef gösterme durumları söz konusu değildir. Duyduğum iddialara göre Sait diye bir arkadaş var. O arkadaşı zaten çok duydunuz. Kendisi rapçi değil ama bunların yakın dostlarından bir tane. Reşit olmayan arkadaşlara da satıyormuş. Hatta bunun da kanıtlarının olduğunu söyledi. S S'dir, I B A N'dır olsun. Yanındaki Kaçi denen Özgür arkadaş da yine duyduğuma göre çevresindeki yakın arkadaşlara bu konuyla alakalı pişman olduğunu, hani ne yapacağım acaba lan hayatım bitti gibisinden mesajların da yazıldığını hani onun yakın arkadaşları bu kıza da iletmiş arkadaşlar ve dolandırıcılık üzerinden de bayağı onun da mevzuları varmış. Yaptığı beat'i teslim mi etmemiş, bir şey mi yapmamış, onun da meseleleri ayrı arkadaşlar. Bu arkadaşlar tüm bu yaşanan durumlara rağmen biliyorsunuz ki dört beş gündür açıklama yapmadılar. Bakın bir insan iftiraya uğruyorsa, suçsuzsa, hele ki T konusu ciddiyken böyle mevzularda açıklama yapma gereksiniminde susuyorlarsa, beşinci günden açıklama yapıyorlarsa orada bir problem vardır. Az da olsa psikolojiden anlıyorsanız bu suçsuz bir insanın yapacağı eylemler değil arkadaşlar. Bakın ben ikinci videoyu çektikten sonra bunlar açıklama yaptılar ha. Bunlara kalsa herhalde hiç açıklama yapmayacaklardı. Açıklamalarına bakıyorum, yani kanıtların ne olduğu belli değil. Yani yarım yamalak, hani kız sonra açıklamalar yaptı, yine komik duruma düştüler. Hani bu insanlar da dışarıdalar şu anda. altı ay uzaklaştırma kararı almışlar ve aldığım bir diğer duyumlara göre de arkadaşlar Ege bu ilk böyle polise ifade verdiği zamanlarda kızı telefonla aramış. Telefonda birden fazla özür dilemiş, hatalı olduğunu fark etmiş. Kızla hatta buluşmak istemiş. Hani istiyorsan yanında birisiyle gel, hani görüşelim falan muhabbeti yapmış ama kız da kararında aynı olunca buluşmak istemediğini belirttikten sonra da bu Ege arkadaş biz zaten temiziz, hani bizim başımıza bir şey gelmez, sen bundan suçlu çıkacaksın, hani başın yanacak, haberin var mı gibisinden de bir muhabbete dönüyor ve orada da sohbet bitiyor arkadaşlar.
Arkadaşlar. Tüm bu süreç işlerken hani kıza yazdım, kardeşim hani seni tehdit eden oldu mu? Hani bu konuda merak ettim. Niye merak ettim? Çünkü bu olaylar yaşanırken çevremden birkaç tane insan hani bunların adı soyadı ne? Nerede oturuyorlar? Kimisi diyor ki ben ona video çektirteceğim. Hani eğer kız gerçekten tehdide uğrasaydı ben de bir telefon trafiği yapmak zorundaydım. Ama tehdit durumu olmadıktan sonra yani tamamen Türkiye devletine emanet ediyorum ben bu mevzuyu. Ve benim ya çanta mevzusu bak aklıma geldi. Birazdan geleceğim. Ben en çok neye üzülüyorum biliyor musunuz? Kızın durumundan öte bir yandan da bu arkadaşların ailelerine üzülüyorum. Bak ailesi Ege'yi arıyor evdeyken. Ne yapıyorsun evladım diye görüntülü arıyor. Ege de bu insanları balkona gönderiyor. Yani ailesi anlamasın diye. Yani ailesi kim bilir ne kadar üzülüyordur bu arkadaşlar için. Yani onların da bir suçu yok. Evlatlarının böyle haberlerle gündeme gelmesini eminim hak etmiyorlardır. İyi bir aile olduklarını düşünerekten bunu söylüyorum. Şu anda henüz daha dava açılmadı. Bir aya mı açılır, üç aya mı açılır artık şu anda bir kız da aslında haber bekliyor bu konuyla alakalı. Normalde Mahocu ile alakalı da bana bir bilgi geldi. Kendisi hani ilk bu olay habere geldiğinde hemen onu tutuklamışlar. Hani içeri almışlar. Dava böyle dosyası açıklanana kadar da sonuçlanana kadar da içeride kalmış. Bir ay mı iki ay mı ne? Hani yüzde seksen doksan doğru diyebilirim. Bu arkadaşlar nedense böyle bir durum yaşamadılar. Şu anda ne yapacaklar onu da bilmiyorum. Bu Osman Can'dan arkadaş var ya. Bu arkadaşlar hala umursamaz alaycı tavır sergilemeye devam ettiler aslında. Kızın da en çok sinirli olduğu nokta bu. Bu kız bu arada primci değil. Bu kızın derdi prim yapmak olsaydı kız fotoğraflarını kaldırmazdı. Kız benle video yaptığı zaman görüntüsünü gösterirdi arkadaşlar. Yani bu kızın aslında hala bu tutumunu sergileme sebebi bu arkadaşların halen alaycı tavır sergilemeleri ve e, gerekli cezaları aslında almaları için bu kadar mücadele veriyor. Bu Osman Can denen arkadaş halen profil resmi duruyor. TikTok'ta abi elinde bir tane çantayla fotoğraf paylaşmış. TikTok profil resmini yapmış. Tüm bu uzaklaştırma kararı varken. O çantada kıza ait. Bu ilk kızı böyle rahatsız etmeye başladıklarında çok giremiyorum o mevzuları. Çantayı çekiştirmeye mi çalışmışlar? Ne olmuş artık? Fotoğrafta da görüyorsunuz. Yırtılmış, parçalanmış bir hale profil resmine koymuş. Fotoğrafın üstüne de Faktı on iki yazmış. Yani polisleri bilmem ne yapayım gibisinden. Gerçekten kardeşim çok havalısın. Hani polislere karşısın, umurunda değil falan filan. Çok merak ediyorum. Karakola ilk çağrıldığın zaman bir yerlerin tutuşurken de onu söyledim mi? Hani bu, bu konu hakkında bilgin varsa lütfen söylemeni istiyorum. Lan hadi diyelim bu konuda haklısınız. Tamam mı? Kız haksız. Kız sallıyor. Siz doğrusunuz. Kardeşim siz dördüncü günde açıklama yapıyorsunuz. Hala kızın fotoğrafını, çantasını fotoğraf yapmışsın oğlum. Sen cidden bunun peşinde misin? Hani bu fotoğrafı yaparaktan kıza karşı geldiğinde hani neyin mücadelesini veriyorsun? Neyi kanıtlamaya çalışıyorsun? Kızı gidiyorsun haberi olmadan video çekiyorsun. Elini kızın parmağına koyuyorsun, paylaşıyorsun. Ahmet diye bir arkadaşını görüntülü arıyorsun. beş dakika boyunca bak ne yapıyorum diye neler yapıyorsun kardeşim sen yani bu hani daha birçok meseleyi zaten ilk videodan biliyorsunuz oğlum. Ne iğrenç olaylar lan bunlar. Ekranda da görüyorsunuz bir tane Instagram hesabı Touchdown adında bir tane kullanıcı kıza mesajlar yazmış. Senin bilmem Ne fotoğraflarını paylaşacağım. Seni bilmem ne olacak, bilmem neler patlayacak. Hani tehdit tarzı sesli aramalarla kızı mesela rahatsız eden bir tane profil var. Bunu Ege'ler mi yaptı? Çünkü bir başka fake hesapta onun adına bir şeyler yazmış da olabilir. Bilmiyorum artık ama Touchdown ekibinle alakalı bir yazı da yazıyor. Bilmiyorum bunların yakın arkadaşı mı bunu yapıyor ya da çok büyük bir salak bir fan kitlesi, kitlesi mi onu da bilmiyorum ama arkadaşlar kızı özelden rahatsız ediyorsunuz. Kız benle konuşurken yani eve taksiyle dönmek zorunda kalmış amına koyayım. Hani sabaha kadar da konuşsam bir şey değişir mi bilmiyorum ama en azından bu konularla alakalı bilgi sahibi olun diye böyle bir video çektim. Şimdi bazı kurnaz çok insan var. Beni böyle kışkırtıp böyle dava açıp para kazanmayı düşünen. Bu arkadaşlara da bu kozu da vermek istemiyorum. Zaten ben iddialar üzerine konuşuyorum. Netmiş gibi bir de bir açıklama da yapmıyorum. Bu konu hakkında zaten e, hani Allah görüyor abi. Allah görüyor, yani herkes hak ettiği hayatı yaşayacak. Sizin dediğinize göre kız haksızsa, siz haklıysanız, bu işin içinde başka bir şey varsa abi, yani herkesin hak ettiği hayatı yaşamasını diliyorum arkadaşlar ve bu konu hakkında diyeceklerim bu kadar. Bir sonraki videoda görüşelim. Böyle bir video fikri yoktu ama dediğim gibi daha fazla insanı duyurmamı istediği için bu konu hakkında video çekiyorum. Yeni videolarda görüşmek üzere arkadaşlar. Kendinize iyi bakın, dikkat edin ve bay bay.